Şimdi ise Cahit Zarifoğlu'nun İşaret Çocukları adlı eserini yorumlamak üzere 15 sınıfından Ecrinbaşı sahneye davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. yarısını okunan tüstü tutan çarşılardan geçerdi baba. Başında yağmur halkaları. Anam yeşil hırkalar görürdü düşünde. Daha ilk güzelliğinde. Anlını iki dağın arasında gelmiş bir derin göğsüne benzer. Göğsünden doğalar geçermiş. Çarşılar, ellerinde ekmek iğneleri, cami avlularına açılan hamur sularına kapılan çocuklar, görmeden güneşin bütün renklerini, götürmezler dükkandaki babalarına, ocaktan akan kaynar yemekleri, nenelerinin koyduğu avuç taslarına. Başı ve yüreği şahbaz, kaleleri örleyen kadınların, süslerini, kemerlerini, başlarını ağırlaştıran, ör, ağır, Siyah şelale saçlarını tutunca gençleşirdi erkekler. Sonra insan o ki denizde, küçük ve büyük nehirde, bedeni ıslatan ahsun suda, önce niyet, sonra yıkanırdı. Zaman dert getirdi sulara. İçinde eski balıkların yattığı kayalar, savaşan insanların elinde, İnce yoltuluk taşındı, balta mızrak şeklinde. Anam, kanları kuruyan, kavga ayıran bir karver elinde. Kara ocağın taşlarına işaret koydu çocuklarını. Belinde gezdiren babamın, beyaz yazılarla kazandığı adları. <laughs> Yüreği korkuyla kuvvetlendi babamın. Unutup geç gelen günleri, zamanı sürerken çektiği günleri, çetin bilmecelerle sürdü atın şehirleri. Gül ören, at güden kadınlar, ormanlara tepeden eğilen toprak evlerde, küçük pencereli, karanlık, dar odalarda, uzaktan uzayıp gelen kurt seslerinin, uzağa çekilip giden, ayazda donan gülmeler için. Ormanda su temizlenen anne unuttu gittikçe uzayan çocuğunu. Hep kaçarmış şehirlerin demir dağlarına, uyuyunca toprak beşimde. sahipsiz kalan, ellerimden kayan aydınlık günlerim.